Hay hak. Hak dostum hak. İsim isme, cisim cisme, semt semte benzer. Bir rivayeti hikaye bir mecmua köşesine ilişir, iliştikçe dillenir, dillendikçe söylenir, söylendikçe dinlenir. Bir ayna attım çayıra, şavkı vurur bayıra, bu güzel hikayenin de sonu gelsin hayıra. Efendim, Çağdaş Meddah'a hoş geldiniz. Tarih yaprakları 1867 yılını işaret etmekte. Herhangi bir şekilde bir sefer olmadan herhangi bir Osmanlı padişahının Avrupa ülkelerindeki herhangi bir yere ayak basması düşünülemezdi. Tabiri caizse kafir topraklarına bir padişahın, bir sultanın ayak basması hilafet sahibi bir kişi için düşünülecek şey değildi. Ama bunu bir padişah ortadan kaldırdı. Ayakkabısının altına özel bir bölüm yaptırarak Osmanlı toprağını ayaklarının altına alıp Sultan Abdülaziz ilk defa sefer olmadan Avrupa'ya yolculuğa çıkacaktı. Kafir topraklarına ayak basmadan. Abdülaziz, Fransa İmparatoru 3. Napolyon'un daveti üzerine Paris'e gider erkanı ile beraber. Paris'te milletler arası bir sergi açılışı için bütün ülke temsilcileri oraya gelecektir. Paris garında 3. Napolyon karşılar Abdülaziz'i ve hemen saraya geçerler. Saraya geldiklerinde kapıda onları bir kadın karşılar. Güzel, şık, asil, sarı saçlı, yeşil gözlü, güzeller güzeli bir kadındır bu. Güzelliğiyle bütün Fransa'ya dillere destan olmuş 3. Napolyon'un karısı Eugene'dir karşılayan. Hoş geldiniz, beş gittiniz kısmından sonra Eugene, Abdülaziz'in koluna girerek hem Abdülaziz'i hem de saray erkanını sarayda gezdirmeye çıkartır.
Abdülaziz, Eugene'in bu güzelliğinden etkilenmiştir. Abdülaziz ise hem bilgili hem görgülü, küçük yaştan itibaren güreşe duymuş olduğu hassasiyetten dolayı da yapılı bir padişahımızdır. Eugene de etkilenir Abdülaziz'den ve o gece kendilerine verilen yemek davetinde Abdülaziz ve Eugene gözlerini birbirlerinden ayıramazlar. Abdülaziz bu 11 gün boyunca, geçirdiği o 11 gün boyunca sadece Eugene'i düşünür. Onunla sohbet eder. Müzikten, sanattan, tabiattan konuşurlar. Aralarında çok güçlü bir dostluk, çok güzel bir arkadaşlık vardır. Bu o kadar güzel ve o kadar güçlü bir arkadaşlıktır ki bir zaman sonra tutkunun da etkisiyle aşka dönüşmeye başlamıştır. Her güzel şeyin olduğu gibi çoğu şeyin de sonu gelir ve artık gitme vakti gelmiştir. Abdülaziz gideceği vakit Eugene onu uğurlarken neredeyse dokunsalar ağlayacak gibidir. Ve böylece Sultan Abdülaziz ve Eugene belki de bir daha hiç görüşmemek üzere buruk bir şekilde ayrılırlar. Buruk bir şekilde birbirinden ayrılan bu iki sevgilinin yolu tarihte daha sonra tekrar kesişecektir. Çünkü Eugene İstanbul'a gelecektir. Bunu duyan Abdülaziz hemen hazırlıklara başlar. İstanbul'un incisi Beylerbeyi Sarayı'nda konuk edecektir Eugene'i. Bütün hizmetliler, bütün görevliler hazırlıklara başlar. Bir koşuşturmadır alır gider. Öyle hazırlıklar ki bir tarafta altından yemek sofrası takımları, diğer tarafta Eugene'in kalacağı yatak odasının hazırlanışı, hatta Abdülaziz 21 çift terlik hazırlatır Eugene için. Öylesine heyecanlıdır. Amacı Eugene'i geldiği andan itibaren en iyi şekilde ağırlamaktır. Peki bu davet nasıl olmuştur? Süveyş Kanalı'nın açılışı nedeniyle Fransa'da Mısır'a davet edilmiştir. 3. Napolyon çok meşgul olduğu için eşi Eugene'i gönderir.
Eugene, Hindistan ziyaretini iptal ederek rotayı İstanbul'a çevirir. Abdülaziz'e kavuşacağı için çok mutludur. Ve o büyük gün gelip çatar. Eugene'in geleceği zaman 12 çift saray kayığıyla ve aynı şekilde 30 pare top atışıyla karşılanır Eugene. Saraya buyur edilir. Abdülaziz tarafından çeşit çeşit hediyeler verilir kendisine. Hatta ve hatta mücevherlerle ve altınlarla süslü ipekler, şallar ve entariler verilir kendisine gece elbisesi yapabilmesi için. Eugene da Abdülaziz'e kendisini her zaman hatırlaması için altın çerçeveli bir resmini hediye eder. O güzel, o mutlu günler başlamıştır her ikisi için. Birbirlerine karşı duymuş oldukları bu büyük aşk gün geçtikçe su üstüne çıkmaya başlar. Abdülaziz Eugene'dan, Eugene Abdülaziz'den gözlerini ayıramamaktadır. Abdülaziz Eugene'i mutlu edebilmek amacıyla davetler verir, ziyafetler verir. Onu memnun edebilmek için elinden gelen gayreti gösterir. Bu büyük tutkulu aşk artık kaçınılmazdır. Fakat bir süre sonra saray koridorlarında dedikodu fısıltısı dolaşmaya başlar. Sultan Abdülaziz'in bir imparatorun karısına aşık olduğu haberleri sarayın koridorlarında dolaşmaya başlar. Rahatsızlık verici bir durumdur bu. Gün geçtikçe ayyuka çıkar. Artık dayanılmaz bir hale geldiğinde Abdülaziz'in annesi Pertevniyal Valide Sultan Eugene'ın karşısına çıkar haremde. O kadar sinirli ve o kadar öfkelidir ki, senin kocan yok mu? Defol git memleketine. Hatta bir rivayeti hikaye doğru mu yalan mı bilinmez. Artık biz de başkasının yalancısıyız. O kadar öfkelenir ki Eugene'a bir tokat atar. Her güzel şeyin sonu olduğu gibi artık gitme vakti gelmiştir Eugene. Bir hafta boyunca yaşananlar bir ömre bedeldir ikisi için de. 20 Ekim tarihinde Eugene Mısır'a gitmek için yola çıkar. Bir daha hiç görüşmemecesine.
Doğru mudur, yalan mıdır bilinmez ama tarihin tozlu sayfalarına küçük bir aşk hikayesi olarak ilişir bu olay. Daha sonra 3. Napolyon Fransa'da tahttan indirilir ve karısıyla beraber Londra'ya sürülür. Eugene kocasını ve daha sonra oğlunu savaşta kaybeder. Diğer tarafa geçecek olursak tarihin benzeyen başka bir akışına daha tanık oluruz. Abdülaziz de tahttan indirilir ve katledilir. İmparatoriçe Eugene 1911 yılında yaşanılan o güzel anıları tekrar hatırlayabilmek amacıyla İstanbul'a, Beylerbeyi Sarayı'na gelir. Ama 85 yaşındadır artık. Sultan Reşat'la görüşen Eugene, Abdülaziz'in oğlu Yusuf İzzettin'i görmek istediğini söyler. Gezdiği, dolaştığı, gördüğü yerleri tekrar yad eder. Uzun bir süre boyunca, 150-200 yılı aşkın bir süre boyunca bu olay tarihte araştırılır. Gerçekliği var mı, yok mu? Tarih uzmanları bazıları evet böyle bir olay olmuştur der, bazıları da hiç yaşanmamış der. Doğru veya yanlış, onu bilemeyiz. Doğru olsa da olmasa da gerçek olan bir tek şey var. Tarihteki bu olay aşkın kutsallığına en büyük delillerden biridir. Bir rivayeti hikaye bir mecmua köşesine iliştirmiş, kaydetmişler. Biz de bulduk, söyledik. Sakiye sohbet kalmazmış baki, baki kalan bu kubbede bir hoş sedaymış. Siz de bu hoş sohbetten mahrum kalmamak için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir başka bölümde, bir başka bilinmez gerçekte buluşmak dileğiyle. Sürçülisan ettiysek affola.